Çok ciddi bir e, kirlilikle karşı karşıyayız.
Edirne'nin Nişancıpaşa Sokak, Çokalca Camii civarında yaşayan yetmiş yaşındaki Zerrin Teyze, iki engelli oğluyla birlikte yıllardır insan sağlığına elverişsiz koşullarda yaşam mücadelesi veriyor. Bu olumsuz koşullarda yaşamlarını sürdüren aileye umut eli, Cansuyu Yardımlaşma Derneği Edirne temsilciliğinden geldi. Cansuyu Yardımlaşma Derneği Edirne İl Temsilcisi Hüseyin Ali Yüzer de eve giderek incelemelerde bulundu. Yüzer, hayırsever Edirnelilere çağrıda bulunarak siz de bu iyilik hareketine katılabilir, Zerrin Teyze ve oğullarına umut dolu bir yaşam alanı kazandırmak için bir tuğla da siz koyabilirsiniz dedi.
Cansuyu Yardımlaşma Derneği Edirne İl Temsilciliği olarak bugün Nişancıpaşa Mahallesi'nde Çokalca Camii civarındayız. Zerrin teyzenin evindeyiz bugün kıymetli Edirneliler. Şöyle içeriği göstermek istiyorum. Zerrin teyze genç yaşında eşini kaybetmiş, iki oğluyla beraber yaşayan yetmişli yaşlarında bir teyzemiz. İki oğlu da rahatsız olduğu için çalışamıyor. Sosyal yardımlaşmadan destek alıyorlar ve biz kendilerine uzunca zamandır destek olmaya çalışıyorduk. Bugün evlerini gördüğümüzde bununla alakalı bir çalışma yapma kararına vardık. Böyle bakacak olursak ev gerçekten çok kötü. Ee, iki odası var. Arka tarafta e, tuvalet olarak kullanmış oldukları bir yer var. Yine aynı şekilde arka tarafta mutfak olarak kullandıkları yer bir gece yarısı kendiliğinden çökmüş ve mutfak olarak kullanabildikleri yer maalesef yok. E, ocakları var ancak onlar da çok sağlıklı çalıştığı söylenemez. Şu an Zerrin teyzelerin kalmış olduğu odanın bir tanesindeyiz. Şöyle bir arkadaşım etrafı gösterecek olursa çok ciddi bir e, kirlilikle karşı karşıyayız. Asıl sorunlardan bir tanesi de arkadaşlar çatının her yağmurda e, damlatması. E, maalesef her yağmurda e, buradaki insanlar e, ıslanmak zorunda kalıyorlar. Bununla alakalı da çatının aktarılması suretiyle bu sorunun önüne geçmeyi planlıyoruz. Ayrıca ortamda çok ağır bir koku var. E, farelerden kaynaklı olduğunu tahmin ediyoruz. Zerrin teyze iki oğluyla zor şartlarda hayatta kalmaya çalışıyor. Evde çok fazla fare var. Hatta e, sosyal medya ve e, yerel medyaya fareli ev olarak da çıkmış durumda ev maalesef. E, burada hem ailenin e, hayatı hem de halk sağlığı risk altında. Çünkü fare dışkısıyla bu vektörlerle ciddi hastalıklar, veba, menenjit, salmonella gibi ciddi hastalıklar bulaşabiliyor. Daha önce birkaç komşusuyla sorun da yaşamışlar fareler sebebiyle. Bunların buradan ivedilikle temizlenmesi gerektiği durumuyla karşı karşıyayız. Burada ciddi bir temizlik yapılması gerekiyor. Konuyla alakalı yetkili kamu kurum ve kuruluşlarıyla temas halindeyiz.
Yarın pazar, cuma gününden itibaren e, ev temizlenecek. Bütün bu çöpler e, atılacak. Arka tarafta bahçe kısmında bir sundurma var. Şu an orada bir e, köpek olduğu için o tarafa çok yaklaşamıyoruz. Ayrıca şöyle göstereyim ben size. E, bakın şöyle yaklaşır mısın azıcık sen? E, ciddi bir e, kirlilik söz konusu. Bütün şuraları fareler kemirmiş. Yani çok büyükler, her yerdeler. Ee, çok ciddi bir sağlık sorunu, halk sağlığı sorunu söz konusu. Ee, biraz önce dolabı açtığımızda iki tane, üç tane büyük fare ile karşılaştık. Normal sağlıklı bir bireyin bile burada yaşaması imkansızken kronik rahatsızlığı olan, görme, gözleri görmeyen, böbrekleri sağlıklı bir şekilde çalışmayan diyaliz hastası birinin bu ortamda hayatta kalma ihtimali çok düşük ihtimal olarak tahmin ediliyor. Bu kapsamda biz Cansuyu Yardımlaşma Derneği Edirne temsilciliği olarak aileye elimizden gelen desteği yapacağız. Yetkili kamu kurum ve kuruluşları Cuma günü, yani otuz bir Ekim Cuma günü buraya gelerek evdeki bu çöplerin hepsinin temizlenmesi sağlanacak. Akabinde çatının aktarılması, işte evin farklı yerlerinde delikler var. Farelerin girip çıktığı, mesela şurada e, şu kısmı çekersen büyük ihtimalle oradan da fareler girip çıkıyordur. Bu deliklerin tıkanması, kapatılması, sağlıklı bir tuvalet ortamının oluşturulması, banyo yapabilecekleri bir alanın oluşturulması gibi faaliyetlerimiz olacak. Bununla alakalı bir iki görü- firma ile görüştüğümüzde bir firma çatının e, yapılmasını ücretsiz olarak üstlendi arkadaşlar. E, bir firma elektrikle alakalı ücretsiz olarak tamiratı üstlendi. Tabii sadece iş bu kadarla değil, yapılacak daha birçok iş ve işlem var. Bunun akabinde e, burayı sağlıklı bir ev ortamına dönüştürdükten sonra buraya e, eşyaların... Evet, biz burada çekim yaparken dahi kocaman farelerle bir arada çekim yapmak zorunda kalıyoruz.